Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hanım köylüler de mi buraya takılıyor?
Bana mı diyor?
Boş ver sen Şükrü abi.
İç güvey olunca haliyle hanım köylü oluyor insan.
Bir şey içer misin Şükrü?
Dur bir karısına sorsun Yakup. Karısı ne derse o.
Sen bir çay ver bana Yakup.
Sor bakalım Yakup. Kayınpederinden izin almış mı kahveye gelmek için? Tospa. Hanım köylü olacağıma etek giyerim daha iyi Yakup.
Tövbe tövbe. Yapma Hüseyin abi.
Sende ye var mı ye?
Neye Hüseyin?
Arkadaşa verelim de isminin sonuna y'ye eklesin. Şükriye olsun.
Ayıp oluyor ama.
Ne ayıbı lan? Sen burada çene çalacağına git nüfus kağıdını değiştir. Maviyi ver, pembeyi al. Pembeler. Fazla çalkalama, incilerin dökülür. Yavrum, gülüm. Şükriye.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.